Selamünaleyküm dostlar. Özgür nokta com YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım siz keyifler yerindedir. Geldik yine sizden gelenler Maxi serisiyle karşı karşıyayız. Kanalımızın ilk videosu ve yeni kanalımız arkadaşlar. Herkese kucak dolusu oy, sevgiler, selamlar, saygılar dostlar. Şöyle yeni gelen dostlarımız, bizleri takip etmek isteyen dostlarımız için şöyle kanala abone ol butonu arkadaşlar sağ alt kısımda profil bölümünde mevcut. Kanala abone olup videoya bir like atarsanız canlar beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımızın ilk videosu ilk saniyeleri başladı dostlar diyorum. Ve hızlı bir şekilde sizden gelenler Max Win serisine hızlı bir şekilde geçiş sağlayıp hızlı bir şekilde başlıyorum canlar. Şöyle like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin de arkadaşlar desteğiyle tekrardan yeniden oy bu kanalımıza tekrardan inşallah keşfette böyle herkesin gözü önünde olacak şekilde koyacağız arkadaşlar diyoruz ve hızlı bir şekilde kanala abone olup videoya bir like atıyorsunuz. Bizi seven dostlar için de her gün bu kanalda canlı yayında olacağız arkadaşlar. Her gün yayın, her gün çekiliş, her gün etkinliklerimizle beraber siz değerli takipçilerimizi mutlu etmeye çalışacağız tabii ki diyorum ve hızlı bir şekilde ikinci videomuza geçiyoruz. Tabii ki bu videomuz arkadaşlar, e, bu videomuz demeyeyim daha doğrusu, kanalımız bugün eğer yüz aboneyi bulur ve videomuz eğer ki like sayısı güzel bir şekilde olursa bugün akşam arkadaşlar bu kanalda canlı yayında çekilişimiz olacak siz değerli takipçilerimize diyoruz arkadaşlar. Ve Pompei Megaways oyununda güzel bir kazanç izleyeceğiz. Şimdi bakalım kardeşimiz nasıl bir kazanç elde etmiş, nasıl bir para kazanmış, nasıl bir şekilde cebine cukkolamış babacım, ona bir bakacağız öncelikle. Ve oy, mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Anana uğradığını satayım. Mükemmel, güzel kazanç. Ya kardeşim ya kardeşim böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur kurban. Böyle şey olur, şuna bak. Güzel, yüz elli dört K gibi güzel bir para kazanmış. on üç spin daha var. Yani hani bu saatten sonra ödemesin yani, anladın mı kanka? Ödemesin. Bu arada arkadaşlar herkesin Ramazan'ını Allah'ım tuttuğu oruçları kabul etsin. Amin. Tuttuğunuz oruçlar inşallah sizi cennete götürür arkadaşlar. Amin. Şöyle bir like'lara basıyoruz. Yorumları bolca istiyorum arkadaşlar. Birçok yorum görmek istiyorum. Yorumlarda böyle yağdırın yani, anladın mı? Hani yıkıl lan diyelim böyle hani. İçinden geçelim istiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Eskimiş minnoşlara yan yarim, bunu camlara kazdım. Kışın masam dinlemek zor yarim. Hem ağladım hem anlattım. Dırırırırım.
Adını dağlara yazdım Pompei. Kardeşimiz şu anda var ya paranın cincine bin sekiz yüz liradan koydu. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bir sonraki Maxim videomuza hızlı bir geçiş sağlayacağız. Şöyle sizler de arkadaşlar eğer videoyu sardırmadan izlerseniz çok ama çok mutlu, mesut falan da filan da şeyler olur yani. Şöyle hızlı bir şekilde videomuzu açalım. Siz kıymetli takipçilerimizi bekletmeyelim. bir T L betten neydir arkadaşlar oyunumuzun ismi? Starlight Princess ve bin. Arkadaşlar bin demek ne demek? on beş bin x demek. Acaba bugün bu bin x'i görebilecek miyiz? Ne diyorsunuz kızlar? He, lanet olsun he prenses. Şu bin x'i ver de gidelim buradan he. Ne diyorsun? Bence başarırsın. Bir bin x'i hak etti bu kardeşim bak. Adını dağlara yazdım prenses. Buğunu camlara kazdım prenses. Kışın da masal dinlemek çok zor. Yarim hem ağladım hem anlattım. Adını dağlara şey ettim yarim. Şimdi kardeşim diyor ki yüz liramız diyor piç oldu diyor. yüz liraya sekiz liraya anca ödedi diyor. Hani bu ne birader benim başıma gelen nedir diyor ya. Şimdi bu kardeşimiz hani nasıl bir para kazanmış onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hani nerede kazandın kardeşim? Taşhaneye diyeyim bir spin kaldı. Oyarım ha böyle işin. Hadi geliyor mu? Geliyor mu? Ve güzel. Oy bin x sandım da değilmiş. beş yüz x'miş. Öler öler öler. üç bin lira bence hani bete göre güzel bir para arkadaşlar. dört bin x para kazanmış yani arkadaşımız. Kendisini tebrik etmekle beraber patır kütür diyoruz ya. Şşş, şapşal çocuk. Patlat artık. Neyse. üç bin dokuz yüz bir x. Arkadaşlar <laughs> güzel güzel bir kazanç olmuş kardeşimizi. Tebrik edelim. Hayırlı olsun. Kardeşim hani hani bize hani bize zam. Hani bize zam babacım. Evet şimdi Sweet Bonanza binden güzel bir kazanç izleyeceğiz inşallah iki T L'den. Kardeşimiz nasıl bir para kazanmış acaba? Bakalım bakalım bakalım. Sizler de böyle kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımızın ilk videosu kurbanlar. Oy oha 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 direkt max win, direkt max win baba amına koyayım. İlk defa böyle bir max win izliyorum bak. Şurada max win yazıyor ya. Şuna bakar mısın? Babacım şuna bir bakar mısın ya? Şuna bir bakar mısın ya? Amına koyayım. Adam direkt max win almış. iki T L B T elli bin lira.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Tebrik ediyorum. Bak şu, şu bin x patlamadı bile kardeş. Geç şunu bak. Şu bin x patlamadı bile yani. Neyse. Geçiyorum hızlı bir şekilde. Son maksimum videomuz hangi oyunda olacak? Şöyle e, hep beraber bakalım. Balıkçı da herhalde Royal Kingdom yazıyor ama bakacağız. Evet. Golden Spinner. bin üç yüz T L ile güzel bir şekilde bonusa girmiş. Güzel. Hayırlı olsun. Evet canlar bak tekrar söylüyorum. Şu kanala abone olup videoya bir like atın kardeşim. Çocukluğu yapmayın yani. Özgür nokta com dedik. Başımıza vurduk babacığım. Şöyle bir like'lara basın. Kanala abone. Bir sürü yorum istiyorum. Bak. Bir sürü yorum istiyorum. Kanalımızın ilk videosu. Bir sürü yorum. Ne var ne yazdığınızın bir önemi yok. Aminim, aminim, aminim. Serkan sen mi? Güzel kazanmış lan adam. Harbiden helal olsun. Helal olsun. Taşak baba. Adam parayı kazanmış. Neyse. Keşke şu elmas da gitmeseydi ama kardeşim olan gidiyor. Maalesef gidiyor kardeşim. Yapabileceğim bir şey yok yani. Ben de isterdim tabii ki sana böyle patır kütür ya. Güzel bir para ödesin ama gidiyor kardeşim, ne yapayım. Evet. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz. Videomuz altı dakika elli beş saniye olmuş. Ve evet canlar. Şöyle videomuza like'lara abanıyoruz. Abanıyoruz. Abanıyoruz canlar. İlk videomuz bu şekilde olacak. Her gün sizden gelenler Max Win serisi yayınlayacağız. beş tane arkadaşlar. beş ya da altı tane yayınlayabiliriz. Videoların uzunluğuna göre değişir. O yüzden şöyle e, Max Win serilerine devam edeceğiz. Sizlerin de böyle Max Win'leri varsa YouTube profilimizdeki Telegram adresimizden arkadaşlar moderatörümüze iletebilirsiniz. Bizler de bu videoları izleyip yorumlarımızı katabiliriz tabii ki. Tekrardan herkese bol şanslar dostlar. Amanın amanın sokaklar. Kızlar misket yuvarlar. on iki bin T L güzel bir kazanç olmuş kardeşim. Yani yirmi yedi T L betten farmlarken. Seni de tebrik ediyorum kardeşim. Arkadaşlar kanala abone olup videoya bir sürü yorum yapmayı ve like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere dostlar.